Ne yapıyorsun anne?
Pırasanın içinden sirken otu topluyorum.
Ektiğimiz pırasanın içinde sirken çıkmış. Otu göstersene anne.
Bir saniye.
Annem onları topluyor şimdi. <clears throat> Biz bu otu yiyoruz. Dur bir dakika.
Böyle.
Evet. Böyle bir ot. Zaten sayfamızda videosu var. Daha öncesinde yapmıştık. Toplayıp. Gencecik ya, küçücük küçücük.
He, bunlar çok güzel. Lezzetli olur.
Hmm.
Ne oldu? Bizim ıslayıcı.
Ha, gelmez ki.
Gelmez bu tarafa, boşuna uyarılma. Boşuna su harcama, soğanı sula. Özlem.
<laughs> Kendin ıslanacak.
Biberlere kadar geliyor.